Peki bugün ne hissettin?
Ya işte uğraşma dedim benimle.
Bakacağım. Ben bakacağım artık.
Camda.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok beklenilen Kırklarelinde Paranormal Olaylar videosunun ikinci partisini çekmeye gidiyoruz. Ee, biliyorsunuz ki biz oradan çok kötü bir şekilde ayrıldık. Ee, şimdi oraya gidiyoruz ama Adem Hoca olmadan bize o eve giremeyeceğiz. O yüzden Alim'i ve Adem Hoca'yı bekleyeceğiz. Beklemede kalın, videoda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz?
Neredeyiz? Yine o belalı evdeyiz.
Evet arkadaşlar, Kırklarelinde Paranormal Olayların ikinci partisini çekeceğiz.
O
Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Alim'in zaten bir karanlık hobisi vardı. Bu videodan sonra gerçekten uyuyamadı.
kendine gelemedi tabii.
Evet, kendi kendine konuşmalar falan filan derken e, bu videonun da tek parti olarak kalmasını istemedik.
Ve son çıkışımızda çok iddialı konuştu. Ee, ben bu olayı patlatacağım, ben bu olayı çıkaracağım diye. Şimdi göreceğiz bakalım, inşallah çıkarabilecek. İnşallah eve girebilecek.
Şimdi Adem, evet, Adem Hoca'yı bekliyoruz. Neden bekliyoruz?
Alim abi zaten gitti Adem Hoca'yı almaya ve hocasız bu eve bir şekilde girmeyeceğiz.
Evet.
Çünkü biraz sıkıntı, olaylar biraz büyük.
Evet.
Bakacağız. İnşallah girebileceğiz.
Beklemede kalın. Videoda görüşürüz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Selam.
Er, Reş, ne haber yavrum?
Selamünaleyküm.
İyi abi.
Çalışıyorsunuz.
Aynen.
Biz daima çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar Adem köyün hocası.
Hayırlı akşamlar.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir sigara dejavusu olacağız. Arkadaşlar bunun parti birini çektik. İçimiz ürpererekten, korkaraktan. Ben dedim yine de de yaparım.
Hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Dedim ki dedim ki bu videonun ikisini çekerim.
Gelsin ya.
O evde ne olursa olsun da onun içini çözerim diye. Ben inat ettim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Parti ikisine geçiyoruz. Şşt, yüreğin yemiyorsa bu videoyu izleme.
Çok kötü gök gürlüyor.
Ya yüreğin kadar yaşarsın ya da cesaretin kadar.
Allah'ım sen yardım et yarabbim.
Böyle böyle olması normal mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gök gürlüyor, çok kötü.
Alem, ben bu sefer hoca olmadan, hoca ilk önce girecek, ben girmem. Ben başta söyleyeyim.
Adem.
Aynen. Hoca önden girsin.
Adem Hoca gel bakalım.
Duamızı okusun abi.
Ben kardeşim ben bu odaya giremem.
Ne?
İçinde böyle bir sıkıntı var ya, ağır geliyor bana bu ev. İçine böyle bir korku giriyor.
Hoca sen dua sen duamızı yalnız bırakma, cesaretin benden gelir Allah'ın izniyle.
Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim bekle, girmeyelim.
Arkadaşlar Hatice ablaya söz verdiğim gibi geleceğim dedim.
Girmeyelim buraya. Ali, beni dinle, girmeyelim kardeşim.
Ya kardeşim ne korkuyorum, ben varım.
Kardeşim beni dinler misin ya? Ali. Bismillah.
Halim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekle bir istersen.
Bismillah. Girmeyelim.
Bak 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 kapıya bak.
Buraya girmeyelim ya.
Ben dedim insan cesareti kadar yaşar diye.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Beni zaten istemiyor.
Kardeşim bekler misin ya?
Hatice abla.
Evladım üstüne, üstüne gidiyor.
Bismillah.
Benim Hatice abla halim ne yapıyor? Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Nasılsın?
İyi. Siz yine mi geldiniz?
Biz yine geldik, hatırladın mı beni?
Hatırladım.
Bu sefer Adem Hoca ile geldim.
Hayırlı akşamlar.
Nasıl gelmesin?
Hayır. Hoca gel.
Hoca geldi.
Ya.
Benim bildiğim yere Bismillahirrahmanirrahim.
Hoca gelmesin. Sen yine mi geldin? He?
Ay
Allah'ım sen sabır ver ya.
Hatice, bu gelen herkes benden ve bu eve girmek zorunda.
Gel gel.
Değil mi?
Ayakkabıları çıkarıyoruz.
Gel Adem. Hocam, bugün sana çok güveniyorum. Tamam mı kardeşim?
Gel gel gel.
Geç kardeşim.
Bir yok o geç.
Gel
Esra gel, korkma, hoca var gel.
Tamam gel gel bir şey yok gel gel. Gel.
Bugün senin sırrını çözeceğim.
Kim kimin sırrını çözecek?
Selam.
Bakacağız. Yine değişen bir şey yok. Yine her şey aynı.
Yine geçen geldiğimizde böyle değildi.
Sanki
Ne oldu?
değildi.
Hep aynı mı olacak?
Ben diyorum bu kadında bir şey var.
Ali.
Var.
Kardeşim hayır, niye buraya getirdin? Yani bu sebep
Kardeş ben açıklamasını yapayım. Biz buraya geldik, bir video çektik. Hatice ablam on beş yıl önce cinler tarafından evlendiğini söyledi. Benim kocam cin on beş sene önce.
on beş sene önce miydi?
Yani bu köyün itirafı olduğu yirmi yıl olmuş. yirmi yıl önce sen bu köye geldiğinde, tayinin geldiğinde böyle bir şey duydun. Doğru mu? Peki sen niye bu eve gelmek istemedin Adem?
Ev hani itiyor beni, daha doğrusu yani kapatıyor beni buraya.
Niye, ne var? Normal bir ev burası canım.
Sence şurası normal mi?
Benim tanıdığım
Bence hiç normal değil.
O da benim yaşantıma göre evet normal.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kadın büyücü.
Bismillah.
Sen büyü falan mı yapıyorsun?
Bak.
Kendimi korumak için tabii ki de yapıyorum.
Kime göre?
Kendime göre.
Bismillah, Bismillah,
Yapıyor.
Kimden koruyorsun ki?
Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kimden?
Var ya bana
Bismillahirrahmanirrahim.
Eşimden.
yaptı.
Ne yaptı?
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Bana yaptı.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke
Sen Esra, Esra mi büyü yapıyorsun?
Benim ekibimde.
nestaîn.
Hayır.
İhdinas sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Ya Allah, tövbe ya Rabbim tövbe.
Amin.
Ben kimseye büyü yapmıyorum.
Besmele çekin.
Ben kendim için yapıyorum. Kendim hani normal insanlar dışarıda yaşıyorum ben de.
Sakin olun. Bismillah. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Normal insanlar gibi yaşayabilmek için ben kendimi eşimden korumak için.
Bismillah.
Peki bugün
Abi ses, ses geliyor bak yine.
biz Abdül'le tanışmak istiyoruz.
Abi ses geliyor.
Tanışırsınız.
Abi ses geliyor.
Bugün tanışır mıyız?
Besmele çekin. Sakin olun.
Tanışırsınız.
Besmele çek Osman.
Sana eziyet mi etti Abdül?
Evet.
Sakin ol.
Sayenizde çok şükür bak şu halime.
Ne oldu?
Sakin ol.
Bu grupta kime bile elendi?
Halim abi.
Ben sana dedim ama ben sana dedim.
Esra'ya bilendim.
Niye peki Es Esra?
Ben dedim beni getirdi.
Niye Esra?
Peki Abdül bu grupta kimi öldürmek istiyor?
İstemiyor.
Hadi Esra'dan ne istiyor ben onu anlamadım.
Derdin ne söyle?
Tavırlarını beğenmiyor. Geçen sefer zaten çok güzel giyinmişti.
Kıskancı.
Tamam.
Tamam şimdi ona göre giyindim.
Yani
Kapattım her yerimi.
Norm, norm, normal giyindi şu an.
Tırnaklarımı bile kestim çıkarttım. Allah'ım ne olur.
bir insan bir şeye taktığı zaman sürekli takar.
Bir şey soracağım. Senin e, kocan Esra'yı beğendiği için mi sen bu şekilde davranıyorsun bize yoksa?
Bismillah.
Abi beşik sallanıyor.
Ya yine sallanıyor ya.
Bismillah.
Abi
Yine sallanıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Öyle de olamaz.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben onu anlamaya çalışıyorum. Senin eşin,
E biraz öyle, biraz da öyle yani.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Ne olur gidelim.
eşin Esra'yı beğenmediği için.
Güzel, güzel gördüğü her şeye takılır.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya ya.
Şu an senin der, eşinin değil, senin derdin Esra'yla.
Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben onu anladım. Bence o yani.
Bismillah. Sakin olun. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Tamam tamam Esra tamam, bir şey yok. Bir şey yok.
Peki bir şey soracağım. Abdül bence Esra'ya kızmıyor. Çünkü sen Esra'yı kıskanıyorsun.
Ya yine başladı.
Abdül,
Bak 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 yine beşik, bak yine
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Abdül, Abdül
beşik falan.
Girme.
aramızda
Benim adımı
Bismillahirrahmanirrahim.
Ab,
anmayın ya. Anmayın adımı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abdül kimi öldürmek istiyor?
La ilahe illallah.
Abi beşik sallanıyor.
Neden bunları içeri aldın diye bana eziyet etti.
Herkesin şey biraz.
Ben sana almayacaksın demedim mi dedi.
Gayrıl mağdubi aleyhim veleddâllin.
Hocam.
Amin.
Ben de
Bismillah. Sakin olun.
Hocam.
Besmele çekin.
ne bileyim ben kıskandım işte. Ben de kıskandım.
Sakin olun.
Abla olay senin, olay burada kocanın değil bence. Olay senin tamamen. Sen sen kafaya takmışsın.
Allah'ım sesleri var.
Sen kafaya takmışsın bence. Bunların olması normal değil.
Sesleri duyuyor musunuz?
Sen bunları şu an Esra için yapmışsın bence. Büyü yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bu senin kocanın işi değil bence. Esra'yı kıskandığın için bence yapıyorsun sen.
Aynen öyle.
Ben öyle anladım yani.
Ne olur bana bir şey yapma. Bak benim hiçbir suçum yok.
Bence Abdül bana,
La ilahe illallah.
abla da Esra'ya bilirlendi.
Abla Esra'ya kesin de Abdül'ü bilmiyorum. Peki şu an Abdül burada mı?
Nerede?
İçeride mi?
Ne?
Bizimle.
Nerede? Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bismillah.
Hangimizin içinde? Hangimizin içinde?
Bunun için.
Benim o.
Ben gittim, ben gidiyorum.
Senin için.
Ali. Ali. Sen misin? Ali. Ali. Bismillah.
Benim evimi terk et. Sen ne zamandan beri benim bu eve gelmemden rahatsız oluyorsun?
İlk geldiğinizden beri.
Ben, karım bile bilmiyor benim ne zaman geldiğimi. Senin amacın ne?
Nasıl yani?
Basmaya. Gel bakalım.
Allah Allah. Nasıl bilmiyormuş karın?
Basmaya. Karımın neyim haberi yok. Benim buraya geldiğim.
O niye geldiniz o zaman?
İşte sendeki olayı çözmeyi istiyor abi.
Ben çözülmesini istemiyorum ki.
Nasıl çözülmesini istemiyorsun?
Ben o zaman da size söyledim çözmeyin, benimle uğraşmayın diye.
Dedin evet. Ben buna inkar etmiyorum.
Ee, niye tekrar tekrar üstüne üstelik gene bir daha bir daha geliyorsun?
Hiçbir zaman da inkar etmedim. Adem, Adem Hoca ile geldim bu sefer.
Ben sana demedim mi hoca getirme bana?
Getirdim. Artık gelmedi.
Kim istedi senden hoca?
Ben buradayım. Abdül'le tanıştıracağım dedim.
Tanışacaksın sen Abdül'le zaten.
Çağır o zaman Abdül'ü.
Çağırayım mı?
Çağır.
Peki.
Çağır. Ben korkmuyorum.
Sen korkmuyorsun.
Evet.
Emin misin?
Eminim.
İyi. Benden günah gitti.
Gözlerimden gitsin.
Sen buradan giderken bana dedin ki seni Allah kurtarsın.
Evet.
Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak?
Evet. Nasıl?
E işte göreceksin sen birazdan.
Yaradana sığınır.
He, işte o Yaradan'ın var ya, o ben de sığındım ama olmadı.
Nasıl?
Ben de sığındım. Allah'ım beni kurtar dedim ama kurtarmadı. Şimdi seni de kim kurtaracak bakalım.
Çağır bakalım Abdül.
Tamam. Abdül. Evet. Seni şimdi kim kurtaracak? Hadi bakalım. Ya işte uğraşma dedim benimle. Gelme yanıma dedim. Getirme kimseyi dedim. Siz gittikten sonra, siz gittikten sonra ben neler yaşadım. Allah'a sığınsana.
Bismillah.
Allah'a sığın Allah'a. Hadi madem inanıyorsun. O Rabbim duymuyor işte bazen insanları. Duysa da bir şey yapmıyor. Evet.
Abdül!
Tamam. Senin işte tanıştın mı aslında şimdi? Neyse.
Abdül!
Ya gördün değil mi? Ben sana tanışma dedim.
Ya
Ben sana uğraşma dedim. Ama sen dinlemedin. Ben korkmuyorum, ben korkmuyorum.
Seni ben öldüreceğim.
Yok ya.
Seni ben öldüreceğim.
Sen göreceksin dur daha.
Yaradanın huzurunda öldüreceğim.
Dur, dur, dur. Dur, dur.
Ali.
Elini indir.
Ali kendine gel. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Boşuna.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Boşuna okuma.
Muhammeden Resulullah.
Sakin olun.
Bismillah. Tövbe tövbe. Bismillah.
Boşuna
Tamam,
La ilahe illallah.
okuma.
sakin.
Ali.
Tamam.
Tamam,
Tamam,
Ali kendine gel.
çık, çıkacağım, tamam, çıkacağım, tamam,
yok bir şey.
Ali
sakin.
Ne olur.
kendine gel.
Ne olur affet.
Ali.
Hayır, o,
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
o benim eşim.
Elini şöyle Ali.
Geldiler.
Bismillah.
Sana demedim mi Hatice? Beni kimseyle tanıştırmayacağım diye.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Sana demedim mi Hatice benim evime kimseyi alma.
Ali kendine misin?
Hatice.
Bunu bir defalarca konuşmuştuk.
Ali.
Yapma dedim sana.
Ali kendine gel.
Defalarca konuşmuştuk değil mi?
Bismillah, bismillah. Ali.
Çık.
Ali kendine gel.
Okuma boşa, bana fayda etmez.
Alim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi misin?
Mineşşeytanirracim.
Alim abi yok.
Kendine gel.
Alim abi yok.
Tamam, tamam, sakin, sakin, sakin.
Bismillah, bismillah. La ilahe illallah.
Sakin.
Sen, sen, sen,
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, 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 hayır.
La ilahe illallah.
sen de git buradan.
La ilahe illallah.
Hayır, hayır, hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, otur, otur.
Hatice otur.
Yeter.
Ali kardeşim kendine gel. Ali kendine gel.
Dur, tamam,
Hoca elini indir.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
sakin, sakin, sakin.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah.
Hoca elini indir.
Tamam.
La ilahe illallah.
Okuma. Bana fayda etmez.
Bana çok kötü bakıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ne olur çıkalım bak, çıkalım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Tamam, Esra, Esra,
Maliki yevmiddin.
Çıkalım
tamam.
İyyâke na'budu ve nestaîn.
buradan, buradan çıkalım. Allah'ım ne olur affet.
Sıratal müstakim. Sıratal
Hatice.
Allah'ım sen ne olur affet.
lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Hoca okuma.
Amin. Kul Allahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam, sakin ol.
Sakin ol Ali. Kardeşim. İyi misin?
Alacağız hocam.
Alim yok, Abdül. Benim ismim Abdül.
Abdül ya. Abdül kim ya?
Hoca okudukça daha çok çıldırıyor.
Ali kendine gel.
Hocayı evden çıkart.
Okudukça.
Ali.
Ne olur
Ali
Hocayı
Tamam,
kendine
kendine gel.
tamam,
getir bana.
evden.
tamam, tamam.
Kendime geldim.
Lütfen kendine gel.
Tamam, sakin.
Nerede?
Hocayı indir.
Ali.
Senin adın Ali.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Bak kadın bana kilitlendi kaldı.
Hayır. O benim kocam.
Hatice bunlar kim?
Evde başka kimse var mı?
Tanrım sakin.
Benim sadıcım var, bir de oğlum var. Elini indir hoca.
Tamam, tamam, tamam,
Oğlun mu?
Alim abi.
tamam.
Bebek o.
Tamam.
Tamam, tamam. Al, kendine gel.
Sen bir bana bak.
Abdül değilsin. Abdül tamam, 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 sakin, tamam.
Otur, sakin ol. Kardeşim.
Sen bir bana bak.
Hocam hocam ne olur hocam kurtar bizi.
Ben geçen sefer de sana demedim mi? Sakin ol.
Ne olur.
Hocayı çıkart.
Gidecek onlar zaten.
Hocayı çıkart.
Gidecek onlar. Merak etme. As, aslı bu.
Allah'ım ne olur beni affet. Ne olur Allah'ım affet. Ne olur Allah'ım beni affet.
Kardeşim sakin ol.
Bunlar normal mi?
Bağırma. Bağırma. Sakin ol. Sakin ol. Bir sakin ol.
O baktığı zaman oluyor işte.
Hocayı benim evimden çıkartmazsanız
Tamam, tamam, çıkaracağız.
Ya.
burada hepiniz ölürsünüz.
Esra sakin ol. Esra otur.
Hepinizi
Tamam otur.
Dur bir sakin ol.
öldürür, ayrı mezara sokarım.
Ali.
Tamam ama tamam.
Ali kendine gel. İyi misin?
Halim yok hocam. Okuma, bana kimse yardım etmez. Hatice, seninle anlaşmamız böyle değildi.
Duvar çatladı.
Biliyorum ama istemeden
Bana kimseyi göstermeyecektin.
Duvar çatladı.
Tamam, bir şey olmaz.
Duvar çatladı.
Bu sarıya söyle, onu öldürürüm.
ben size dedim ama.
Sana ben geçen de dedim, benim evime açık saçık giyinmeyecek.
Dedim.
Tamam bak şu an normal değil.
Bunların niye saçı açık?
Vereyim mi tülbentleri?
Hatice bunların saçları niye açık?
Dur, dur. Sakin ol bak. Lütfen sakin ol. Dur.
Başıma bir dünya iş çıkardınız yine. Sanki ben mecburum bunları çekmeye. Gelmeyin dedim hepinize, değil mi?
Tamam.
Yeter ya. Alın şunları artık başınıza. Sizinle uğraşacağım.
O zaman ben çıkıyorum.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Hayır, hoca asla.
Çık.
Sen gidiyorsan ben de çıkarım. Durmam ben
Evet.
Hocam ben duramam burada Osman.
burada. O giderse ben durmam burada. Durmam, durmam.
Hayır hayır. Sen sen çıkarsan biz burada kalacağız. Nasıl çıkacağız?
Hoca benim evimden çıkacak.
Bak öldürecek bizi.
Tamam o hoca ke, bu evden çıkarsa sen bize zarar verecek misin?
Hayır. Otur şuraya ya. Dokunma hiçbir şeye.
Bulunduğum meciyetin üstüne söz veriyor. Hiçbirinizi öldürmeyeceğim. Hocanın kalbi çok temiz. Hoca bu evden çıksın.
Bize ne yapacaksın o çıkınca?
Biz?
Sen sus sarı. Sen sus.
Ali, Ali. Kardeşim kendine gel ya. Ali.
Salak mı? Bana alim alim deyip
Evet kardeşim, gördün mü?
Ali.
duruyor.
Sadece ben miymişim ona takılan?
Bak.
Ben size söyledim daha başında.
Büyü yaptı.
Hayır sen bak sen olayı farklı anlattın bize. Deseydin ki benim kocam Esra'ya odaklanmış, zaten Esra'yı getirmeyecektim ben.
Bana zarar verecek bir şey yaptın mı?
Sen bize öyle bir şey demedin.
Ben çıkıyorum ben.
Hayır hayır sen nereye çıkıyorsun hocam, hayır. Otur sen, sen otur.
Duramam.
Hayır sen tamam sen.
Sakin duram.
Hayır otur. Tamam geç geç otur şuraya geç.
Hatice. O
Misafir dedim ya.
nadir kokarsın.
Korkar. Korkarım bir şekilde.
Ben Nadir'i çok merak ediyorum ya.
Şu beşe bakabilirim.
Ben bakacağım. Ben, ben bakacağım.
Bakın.
Merve. Merve evet.
Bakma!
Merve.
Otur.
Bakacağım.
Otur.
Merve.
Bakacağım. Ben bakacağım artık. Neyi bozuluyorsa bozulsun. Büyü mü bozuluyor ne? Bismillahirrahmanirrahim. Duvarın magneti.
Merve, Merve, Merve.
Nasıl geldi buraya?
Merve.
Sence, sence nasıl geldi buraya?
Merve dikkat et.
Yok.
Merve.
Ya.
Doğru patlat.
Bırak!
La ilahe illallah.
Ben bırakın!
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bırak!
Ali.
Gördün mü ne yaptığını?
Ali.
Aa!
Ali.
Yak onu. Yak onu.
Halima.
Yak, imha et, yak. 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 At şunu içine.
Ali.
At, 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 dokunma.
La la ilahe illallah.
Bak bak.
Yak, yak şunu.
Düştüğümüz hale bir bak.
Ali kendine gel.
Hayır yanması
Ali.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün yarabbim.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Yak, yak.
Muhammed Resulullah.
Uzak dur.
Bunu yakacak bir şey yok mu ya?
Ali. La ilahe illallah. Ali. Kendine gel. Ali. Ali.
Alim. La ilahe illallah.
Bismillah.
Çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annem, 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 annem kendine gel annem, annem git buradan.
Abdül. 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 Abdül kendine gel.
Hep senin yüzünden oldu, git.
Ali.
Siz gelmeseydiniz bunlar olmayacaktı.
Annem,
Siz geldiniz.
Alim abi.
annem, annem.
Alim abi.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Her şey sizin yüzünüzden zaten.
Alim abi. Alim abi. Alim abi.
Bebek yanıyor. Tamam, bebek yandı.
Yanıyor, bak yanıyor.
Bebek yanıyor da adam uyanmadı. Bak. Tamam tamam dur dur kendi kendi
Mahvettiniz ya, mahvettiniz ya. Bir video için neler yaptırdınız ya.
Tamam Alim abi. Alim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alim abi iyi misin? Alim abi. Alim abi iyi misin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kendine geldi.
Tamam tamam.
Hatice.
Anne, anne
Tamam Alim abi iyi misin?
İyi misin?
buradayız.
İyi misin Ali?
İyi misin?
Alim abi mi o mu?
Ne zaman geldik buraya?
Alim abi iyi misin? İyi misin şu an?
Anne,
Esra ne diyorsun kızım sen manyak mısın?
Tamam tamam kendine gel tamam.
Kendine geldi, kendine geldi.
Abicim ne diyorsun? Adem ne yapıyorsun kardeşim?
İyi misin? İyi misin kardeşim ya?
İyiyim kardeşim, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Sen ne yapıyorsun ya? Sabahtan ya.
İyi baba. Hoş geldin.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Abi hatırlamıyor musun?
Kim o oğlum?
Yüreğimizi indirdin ya. Sinirine kaçtı senin ya.
Esra salak mısın siz?
He? Ali?
Şaka mısınız?
Az önce ne hareketlerin vardı? Şimdi ne diyorsun ya?
Ne diyorsun Adem abi ya? Otursana oğlum. Osman ne diyor lan bu?
Sen iyi misin?
Lan gerizekalı mısın?
Az önce
Video çekeceğiz diye getirmediniz mi bu eve?
Şaka.
Sen getirdin bizi.
Alim abi az önce sen normal bir şey değildin sen.
Zorla. Hepimizi.
Kadın her şeyi mahvetti. Hep senin yüzünden.
Sana büyü yapıldı.
Bana yaptı.
Kim?
Evet.
Bana yaptı ne olacak?
Sence kim?
Hatice? Ana Allah Abdül kim
Abdül.
Abdül
Abdül yok.
ya?
yok, Abdül yok, Alim var.
Abdül'le tanıştıracak. Bak.
Burada ama hala. Onun içinde değil sadece.
Bak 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 yine abi yapma şu.
Ne kadar iğrenç olmuş bebeğe bakar mısın?
Bırak bırak yansın bırak bırak yansın.
Bu evdeki mumlar ne alaka? Bu ne?
Bırak.
Hani Abdül'le beni tanıştıracaktı.
Tanıştırdın ya. Tanışmadın mı?
Alim abi bebeği yakmasaydı kendine gelmeyecek.
Evet.
He, tanıştın ya.
Bebek ne alaka abi?
Abi bebek şu an senin, bu sana büyü, bu senin büyün bu.
Ya abi sen beni aramadın mı? Halim abi videonun ikincisi çekiyor diye.
Abi video içeri girdik. Video çekiyorduk.
Mahvetti, mahvetti.
Yarım saat seninle uğraşıyoruz.
Ablayla konuşuyorduk.
Seni uyandırmaya çalışıyoruz. Zaten ya iyi misin ya?
Nerede oğlum?
Yarım saat seninle uğraşıyoruz şu an burada ya. Kendine
Ben bu bebeği yakmasaydım sen kendine gelmeyecektin. Bu bebek şu an senin büyün bu.
Bebek ne alaka oğlum?
Ve beşikten çıktı.
Ben size dedim ama baştan.
O gizemli beş o beşikti işte.
Gelmeyin.
Beşik, beşikte bebek falan gerçek bebek yok yani.
Gelmeyin dedim değil mi?
Olay hepsi senin bu bebeğin şeyinde.
Bak beş, az önce bu eve girmedik.
Tamam girdik.
Tamam.
Abi sen iyi misin?
Ben oturdum, Adem'le oturdum, burada kaldık.
Biz konuşurken ne oldu?
Kalmadı.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Abi bildiğin sen ablanın kocası oldun.
Evet.
Sen bize bana vurdun.
Bunun mu?
Evet bana vurdun sen.
Ben sana kıymam oğlum.
Abi vurdun sen. Ba- vurmadı mı?
Sen bana vurdun.
Sana vurdum.
Abla Esra'ya saldırdı.
Evet.
Ben evde çıkartmaya çalıştım.
Senin atletin beşikte çıktı, beşikte.
Adem olur mu kardeşim?
Evde
Manyak mısın
Aa, burada bak.
çıkarttım ben zorla
lan?
Bak senin bu
getirdim ben.
Adem.
atlet senin değil mi bu?
Bak evdeki atlet burada çıktı.
Ben zorla getirdim bir de evde çıkartıyordum.
Bak.
Atletim yok.
Tamam işte bak beşikte. Ve bu hepsi bir büyü. Abla sadece sana büyü yapmış.
Bana büyü yapıyor ben.
Adem ne diyorsun bu konu hakkında?
Beni zorla getirdim. Şimdi beni evde çıkartıyorsun. Kendine gelmiyorsun, içeri ediyorsun.
Bu ne?
Böcek. Bundan zarar gelmez.
Halim abi sen şu an iyi misin? Kendinde misin? Sen misin?
Ben iyiyim oğlum Halim abinizden. Allah Allah. Manyak mısınız oğlum? Deli misiniz?
Abi az önce normal değildi bence.
Osman ben sana ne diye hitap ediyorum?
Osman.
Otur.
Tamam.
Gel.
Kim?
Halim abi gerçekten şu an iyi.
He.
Evet.
Anladın mı?
Ama sen bak az önce gerçekten iyi. Bak bana vurdun sen. Biz ne zamandan beri bak kaç kaç aydır beraber çalışıyoruz.
Ben sana asla vurmam.
Bir gün bana bir fiske vurdun mu? Ya abi sen beni buradan buraya attın.
Vurmam ki ben sana. Allah Allah.
Evet sen bana vurdun.
Hep kadının yüzünden. Belliydi zaten.
Ab bak abla Esra'ya
İlk
Bak büyü yapıyor.
saldırdı. Saçını başını yoruyordu.
geldiğimizde böyleydi.
İçine biri kaçtı. Tanımıyorum kimse artık.
Onlar seni himayesi altına aldı.
Ablanın kocası galiba. Az önce eşim olarak tanıttırdı.
Sen bir nevi ablanın eşi
Doğru mu?
Beni evden çıkarttırdın.
oldun yani.
Beni evden çıkarttırdın.
Doğru mu?
Ben size ne dedim? O herkesin kılığına girer dedim.
Bana de, bana, bana dediğinin önemi yok.
Niye dinlemediniz beni?
Bana dediğinin önemi yok.
Nasıl yokmuş?
Basma ya. Bana aşık mı oldun?
Ben sana... Ben... Git işine ya. Benim kocam var dedim size.
Bak bak hala içeride.
Bak her istediğini, her istediğinin kılığına girer dedim.
Kırma. Kalkalım ya.
Halim biz gidelim.
Bak Halim abi hala içeride bak.
Ben bir şey
Anladın mı?
Biz gidelim Halim.
söyleyeyim. Ben olanlardan
Bu beni aşar.
Kapıdan da geçer, camdan da geçer, her şekilde girer.
Beni aşar Halim.
Ben sana ilk seferinde ne demiştim ilk
Ne
ben hala
videoda?
demiştin?
şoktayım.
Allah yardımcın olsun.
Allah senin yardımcın olacaktı şimdi.
Şimdi, şimdi söylüyorum Allah belanı versin.
Abi.
Amin.
Anladın mı? Anca seni o paklar.
Eh.
Halim gidelim kalk.
Halim.
Çıkın evden.
Halim.
Hadi yürüyün.
Çıkın.
Anca gidersiniz.
Gidelim.
Otur oturduğun yerde.
Ya çıkmamıza müsaade
Kalk.
Benim ekibim çıkacak.
etmezse?
Yeter.
İçeride.
Sen de çıkacaksın.
Ben çıkarım.
Sen de çıkacaksın. Hadi. Tamam bitti.
Bu yaşananlar da aynı konuşacağız.
Bitti bu kadar.
Dava edeceğim seni de. Burada gör. Kal evinde.
Kalk ben gidiyorum. Ya yürüyün Allah aşkına, çıkın şu evden, çıkın.
Mümkünse bir daha görmeyeyim sizi.
Tamam.
Şu odaya bir bakayım mı ben ya?
Ben seni, ben seni Allah'a emanet.
Miraç, Miraç.
Abi şuraya bir bakayım ben ya.
Miraç dikkat et.
Tamam.
Yeter.
Abi abi abi. Benim...
Gel gel gel.
Aa, yeter ya.
Ne ya? Gel.
İçeride biri var.
Seydim gelmezdim ya.
Bakmayın daha fazla.
Bak bak.
Gidelim. Gidelim.
Camda camda. Bak yine camda.
Nasıl bir yere getirdiniz ya?
Evet arkadaşlar, bir sırrı daha çözdük. Herkes musalla olmaz. Sadece seni musalla ederim. Arkadaşlar bu videoya bir inanılmaz bir beğeni gelirse devamını izleyenler mutlaka istesin. Bu tarz videolar, sırrı çözülmeyen evler ve girilmez denilen her yere ben gireceğim. Ben senden korkmadım. Asıl sen benden kork.
Sonunu gördün mü Adem? He? Sonunu gördün mü?
Ya işte uğraşma dedim size. Uğraşma dedim ama dinlemediniz. Şimdi Allah sana yardım etsin.